Seç bakalım Adem.
Evet. Seçtim.
Bakalım oyunu öğrenme serüvenim nasıl gidecek benim. Tekrar bir daha.
Ben tecrübelerimi Slaughterhouse'da kullanmak istiyorum.
<laughs> Niye o kadar, niye o kadar şey koşuyorsun böyle?
<laughs>
Nasıl denir? Hani adını sen söyle böyle.
Böyle hafif şey gibi.
Ha, ha, hadi hadi söyle.
Yok yok söylemeyeyim.
<laughs>
<laughs>
Oyun ilkinden win mi bakalım? Her oynadığımızda ilk oyun win aldık. Dedim kayıt alayım. Şimdi farklı oyunlar deniyorum.
Off stream'de
Ofisinde alıyoruz. Bir de farklı oyunlar deniyorum bu sıra.
evet.
Şey oyunlar deniyorum. Solo oyunlar deniyorum madem.
Hmm.
Mesela Cabin Factory var, korku oyunu. Onu aldım, onu oynayacağım. Sonra ne var?
Sen korku oyunu oynar mıydın ya?
Oynatıyorlar, oynatıyorlar.
<laughs> Zorla.
Ha, biraz zorla, biraz istekle. Bu tarafa doğru gidiyorum bak. Önümüzde adamlar var.
Tamam.
Görüşte koştum. A K var çünkü bende.
Üstümde adam var benim ya. Hı.
Buradaki sesten. Ha, bir tık ileride. Adam var senin.
Evet.
Sana döneyim o zaman. Ne demeleri sana döndüm.
Bak burada adamı gördüm.
İşaret at. Koşuyorum. Sana koşuyorum. Yani. Görüntüsü yok.
Düştü.
Güzel, nice.
Anahtarı var mı acaba? Anahtarın var mı?
Yok, anahtarı yok. Sadece ileride kapışıyorlar.
Tamam.
Direkt gidelim oraya. Bu dayıyı sen al, diğerini ben alayım.
Tamam.
Böyle demecimiz olur.
Ben melee damage'i sevmiyorum da şeyle çok vuruyor ya.
Ben oynuyorum ya.
Katanayla.
Katana bulursam alıyorum. Katana etkili bir de.
Evet.
İlerliyorum bak, karşıyı hala kapışıyorlar ha orada. Ben kalkan alacağım.
Bunu sen mi attın? Evet sen.
Bunları ben atıyorum, evet. Kalkan veririm bu arada yoksa.
Var benim. İlerleyeyim mi?
Öyle öyle arkandayım, geldim.
Şey.
Hadi.
Gördüm adamı. İkisi de burada. Sen görünce sıkacağım.
Sıkabil- Sıkabilirsin ya.
yüz yirmi. Düştü.
Nice. Yerini.
Diğeri de karşısında. Şurada bir yerde.
Ben bunu atladım, bunu bitireceğim.
Ver, şunu ver kanka, onu değil. Nerede geziyorum Adem orada?
Ha gördüm. Bak bak bak.
Sağda yatıyor mu o?
Düştü.
Tamam.
Bu tek yedi be.
Sanırım başkası da var ya Adem. Yine o işe.
Polis ayakta mı duruyor sende de?
Ayakta duruyor evet. Al ama nişan bile almıyor.
Heyecan.
Bug'da o ya.
Hmm. Bir tane daha ses geliyor da ya. Kilisenin yangın sesi olabilir. Alamıyorum.
Aa, atlayamadım. Atladım. Sağda adam var. Sağda adam var. Sesi vardı. Sesi vardı net. Adım sesi duydum yani. Alp'ten sesler duymadıysam. Bak karşımız karşımız bura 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 bura.
Altta da var. İki, iki takım var.
Altta da var, altta da var. Evet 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 evet. Bayağı yiyor bayağı. Benim şey öldü, düştü düştü. Bitirdim düşeni.
Tamam.
Benim yanımda yine. O da düştü. Çok iyi.
Bir tane de aşağıda var.
Ben cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum.
Tamam.
Yokum yanında bak, yokum bak yanında.
Tamam. Gördüm arkamdakini sadece. Düştü.
Ben sıkıyorum buradan ona.
Bunu bitireyim, canı dolduracağım.
Tamam, tamam, okey, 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 bıraktım. Kalkandayım ben de.
Ben de kalkan basıyorum.
İyi lan, o kadar şey değil madem. En azından adam duyabiliyor musun?
Bence gayet iyi. Bir kişi de karşımızda. Bir, biri de üstümüzde. Ne oluyor?
Ee, dur aşağı atladım.
O görünen adama gidelim gel.
Koşuyorum koşuyorum. Ay bak düştü bak o. Düşürdüler bak onu. Koşuyorum ona.
Onu bitirdiler herhalde.
Evet de gel gidelim. Benim mermiye ihtiyacım varmış lan.
Üstümüz üstümüz.
Gördüm. Çıktım ona, çıktım ona, koştum ona. Nereye gitti lan? Aa, sağ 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 aşağı atla, sağ atla.
Ya aşağı atladı ya karşıya.
Mermim yok, mermim yok.
Tamam bu düştü. Diğer, diğeri de içeride.
Bunu alıp bunu alıp canımı doldurmam lazım. Bilerek yaptım bunu.
Bu diğer eleman nerede?
Biri içeride bir yer. Burada bir yerdeydi. Kaçtı aşağıya. Kalkandayım.
Şurada bir yerde.
Kalkandayım. Geri gelecek o ya. Ya, ya kaldırmaya gidecek onu. Kalkan bastım. Buraya ben, ben onu ben atmadım.
Onu sen atmadın mı? Gel bunu al o zaman.
Ben atmadım. Ben atmadım. Ben atmadım onu. Yok var. Bende katana var. Üstümüzde o bence ya. Çıkıyorum yukarı çıkıyorum hadi. Şu abla neyden korkuyor acaba şu an? Bizden mi? Adam mı vardı orada?
Benden korktu ya.
Okey. Kalkanın varsa bas. Yoksa bak araba var yanında. Ya A K bulsam daha rahat oynardım.
Şimdi kalkan aldım.
L M G sevmiyorum o kadar ya.
Var bende mavi A K, vereyim mi?
Ya yine mor L M G var da. Her türlü de A K daha iyiymiş gibi geliyor bana ya.
Burada tekleyebilirsin. Bayağı var burada şey.
Hey.
O cooldown için şeyler var ya, hasar arttırıcı falan insan.
Hı hı hı. B'ye bak.
Şu pembeyi mesela sen al, bunu ben alayım.
Onu alacağım ya. Ona gidiyorum ha. Gel abla. Abla kusura bakma gel. Bunu ilk oynadığımda kim hareket etse hepsine sıkıyordum ya.
<laughs> Sürekli görünüyordu bir de değil mi?
Harbiden o ne oluyor diyordum. Sürekli sıkıyordum millete. Her hareket eden şeye sıkıyordum ya.
O bende de oldu ya. Ben de şey diyordum. Niye herkes bana vuruyor falan diyorum.
Gel sağ sağ.
Benden başka oyuncu mu yok diyordum.
Gel gel sağ taraf.
Burada bir şey var. Kutu var. Sandık.
Mermi izi göründü bak.
Hemen geliyorum. Yaptım.
Bazı yerlerde çok ses var oyunda ya. Önümde adam var.
Ben senden bayağı aldım.
Hakikaten çok şanslı birisin ama ya.
Abi iki kişi var burada. Bir kişi daha geldi.
Bunu alabilirsem canımı dolduracağım da. Tamam ben canımı doldurdum.
Biri de biri de burada bak.
Biri buna sıktı. Biri buna aşağıdan sıktı.
Bak bak burada burada.
Yok dur bekle. Buna sen sıkmadıysan buna birisi buradan bir yerden sıktı.
Ö- Altında bir yerde.
Nerede lan o? Ne çıkmış lan ben aşağı inince? Lan nereye gitti? Dolu değil, doldu. Ya şansa bak nereye kaçtı oğlum?
Oğlum o kadar şanslı olamayız ya.
Gerçekten o nasıl kaybettik biz ya?
Karşıya atladım.
Aa, adam yok oldu gözümüzün önünde.
Ve biz adamla aynı anda aşağı yukarı yaptık ha. Adamın sesini duydum.
İşte ben ona sıktım bir, yani çok çok az canı vardı.
Ben onun sadece sesini duydum.
E, Görünmezlik bastı. Bak dur, şurada bir kutu var, onu alacağım.
Operation.
Ben de bu tarafa doğru ya.
Kutu geldim. Bende anahtar var.
Tamam şeymiş. Küçük sandık var ya o.
Hı, okey.
Entitlere sıkan var mı? Yok.
O benim düşürdüğüm adama sen mi sıkıyordun?
Evet. Sen alttan sıkan dediğin ben değildim ama ben yukarıdan sıktım.
Hı, yok, biri aşağıdan sıktı ona ya. Ben bir görünmez olacağım. Kaldı beş. seven P M in this area.
Alan önümüz.
Alan bizde bizde. O yüzden hiç oynamadım yerimden.
Tamam. Ben de bir tepeye çıkıp bakacağım.
Her yere E atıyorum ben ya. Bomba atıyorum. Neredesiniz kanka hadi. Yani olduğumuz yere gelmek zorundalar.
Evet.
Ben o yüzden alanın tam sınırında bekliyorum. Girmedim. E atıyorum her yere. Şu an olduğum yere giremezler.
Ben sınırdan bakıyorum. Sınır gelen yok.
Bir deneyebilirler ama. Ben direkt burada olduklarını düşünüyorum ya. Sen çok gittin ha benden.
Evet, o, o var istersen.
Gel gel geri gel.
Geldim.
Seni görmedim. Uzaklaşmaya gerek yok.
Tamam.
Lan hiç görüntü de yok be.
Üç kişi var zaten. Bence biz rushladık, bunları aldık diyeceğim de.
Ha, bu iki tane atıyormuş E'den. Üçüncüyü atmıyor aynı yere. Rushlayalım da adamların sesini duysak görsek rushlayacağım da direkt.
Bir şey söyleyeceğim. Biri burada. Altımda koşuyor.
Yukarı mı çıktı o?
Yukarıya çıktı, evet. Şurada. Buranın.
Nerede lan adam?
Nereye? Bak sıkıyor hatta şu an.
Sıkıyor. Sıkıyor. Şuraya sıktı. Oğlum adamın sesi çok yakın bana. Ben benim şeyim patlattı o.
Bana sık. Bilmiyorum. Yok şey, crossbow sıktı bana da.
Nereden, lan nereden sıkıyor?
Bak sıkıyor. Ha, görünmez gördüm bak burada. Biri burada, biri aşağı düştü. Aşağı düşen bir tane yedi.
Görünmeze girdim.
Önümüze rushlayalım. Abi arkamızda.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Nereye gitti oğlum? Düştü herhalde.
Yok yok, şuraya çıktı.
Geldi bana.
O diğeri düşmüştü.
Lan yine neredeler ya? Düştü bu.
Düştü. Diğeri nerede?
O da düştü.
Abi onu da düşürdük.
Tamam onu bitir. Diğeri nerede?
Bitti abi, bitti.
Tamam diğeri nerede ama oğlum? Buradaymış. Gel kanka gel.
Orada.
Böyle alayım bari seni de.
G G.
Hadi geçmiş olsun.
S.
Yine ilk oyun direkt win.
Evet. İlk oyunlar win.
İlk oyunları oynayalım, kapatalım sonra oyunu.
<laughs>
Bence böyle yapalım.